Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için Mihre Çelikkol'dan yepyeni görüntüler paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Öz kendi hesabında yeni görüntülerini paylaşan Mihre Çelikkol'dan ben de bu görüntüleri videomda düzenleyip sizlerin bilgisine sunmaktayım. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.